Şöyle bir düşünelim. Herkesin ne iyi insan diyeceği biri. Cömert, adil, toplumunun adeta bir direği. Peki ya bu kişinin bütün bu güzel davranışlarına rağmen kaderi ebedi bir hüsransa? İşte bu ilk bakışta kafa karıştırıcı görünen paradoksu şimdi tarihi bir kişilik üzerinden ve İslam teolojisinin merkezindeki bir ilkeyle aydınlatmaya çalışacağız.
Aslında bu yüzyıllardır sorulan o temel sorulardan biri ve bizim de bugünkü konumuzun tam kalbinde yer alıyor. Yaptığımız iyilikler inancımızdan bağımsız olarak sonsuzlukta bir anlam ifade ediyor mu? Gelin bu sorunun cevabını birlikte arayalım.
Şimdi anlatacağımız hikaye bu soruya verilebilecek en çarpıcı cevaplardan birini barındırıyor. Bahsedeceğimiz kişi görünüşte her şeye sahipti. Zenginlik, güç, toplumda büyük bir saygınlık ve herkesin takdir ettiği erdemli bir karakter. Ama göreceğiz ki bütün bunlar tek bir eksiklik yüzünden anlamını yitirecekti.
O zaman gelin bu karmaşık hikayenin merkezindeki kişiyi, yani Velid bin Mugire'yi biraz daha yakından tanıyalım. Kimdi bu adam ve onun hikayesi bizim için neden bu kadar önemli bir ders içeriyor?
Velid bin Muğire öyle sıradan biri değil. Kendi döneminde Mekke'nin en zengin, en nüfuzlu şahsiyetlerinden biri. Kureyş kabilesinin o kadar önde gelen bir ismi ki kendisine Kureyş'in lideri deniyor. Yani toplumdaki yeri oldukça sağlam.
Peki Velid'i bu kadar özel kılan sadece gücü veya zenginliği miydi? Aslında hayır. Kaynaklara baktığımızda onu özel kılan şeyin çok daha fazlası olduğunu, karakterinin çok daha derin katmanları olduğunu görüyoruz.
Şimdi bu özelliklere şöyle bir bakınca Velid'in neden bu kadar saygı duyulan biri olduğunu anlamak hiç de zor değil, değil mi? Olağanüstü cömert, adil, zayıfları koruyan biri, bunlar her çağda, her toplumda takdir edilecek erdemler. Kısacası dünyevi ölçütlerle baktığımızda o kelimenin tam anlamıyla iyi bir insandı.
Ve işte tam bu noktada hikaye gerçekten şaşırtıcı ve dramatik bir hal alıyor. Yani böyle erdemli bir adam için beklenen şey ne olurdu? Herhalde ilahi bir takdir, değil mi? Ama işte Kur'an'da onun hakkında inen hüküm tam tersini söylüyordu. Şimdi bu ayetler ki tefsir alimlerinin büyük çoğunluğu doğrudan Velid bin Muğire hakkında indiğini söyler, gerçekten çok sert ifadeler içeriyor. Bu kadar saygın bir kişilik için verilen bu hüküm ilk bakışta büyük bir çelişki gibi duruyor ve insanın nasıl yani diye düşünmeye itiyor.
İşin en ilginç yanı da şu ki, ilahi metin onu kınamadan önce sahip olduğu bütün o nimetleri, bütün o güzellikleri tek tek sayıyor. Malı, oğulları, rahat hayatı. Bu da aslında meselenin iyi olmak ya da kötü olmak kadar basit olmadığını gösteriyor ve kafalardaki soru işaretlerini daha da artırıyor.
İşte hepimizin aklına gelen soru tam olarak bu. Bütün o iyilikler, o cömertlik, o adalet nasıl olur da böylesine ağır bir hükmü engelleyemez? Ve cevap? Evet, cevap meselenin tam kalbinde, yani inanç konusunda gizli.
Peki bu ilahi hükmün arkasındaki mantık ne? Bunu anlamak için adeta yapbozun eksik kalan o en kritik parçasına odaklanmamız lazım. İmana.
Biliyor musunuz, İslam teolojisinde her şey ama her şey tevhid ilkesi üzerine kuruludur. Yani tek bir yaratıcının varlığına ve birliğine olan o sarsılmaz koşulsuz inanç. İşte bu ilke yapılan bütün iyi işlerin kabulü için olmazsa olmaz bir ön şart gibi. Mantık aslında şöyle işliyor. İnsanın varoluşunun temel amacı yaratıcıyı tanımak. Bu tanıma samimi bir imanla ve doğru bir niyetle birleştiği zaman yapılan bütün iyi ameller sonsuz bir anlam kazanıyor. Başka bir deyişle iman dediğimiz şey amelleri ahirette değerli kılan o temel, o zemin aslında.
Bu ayet de zaten bu prensibi çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Yaratıcıya ortaklar koşmak, yani şirke düşmek, yapılan amellerin ahiretteki değerini adeta sıfırlıyor. Yani amelleriniz ne kadar harika görünürse görünsün, eğer tevhid inancı yoksa ahirette bir karşılıkları olmuyor.
Biliyorum, bu noktada akla gelen ilk ve en doğal tepki bu. Bir dakika, bu haksızlık değil mi? Bu durum ilahi adalete aykırı gibi görünebilir. Gelin bu yaygın itirazı daha yakından inceleyelim.
Bu son derece yerinde ve meşru bir soru. İyilik yapan birinin sırf inancından dolayı cezalandırılması fikri bizim adalet anlayışımıza ters gelebilir. İşte İslam teolojisi bu soruyu iki farklı karşılık sistemiyle açıklıyor.
Bakın, bu teolojiye göre aslında iki tür karşılık var. Biri bu dünyada alınan, diğeri ise sonsuz hayatta yani ahirette alınan. Velid yaptığı iyiliklerin karşılığını bu dünyada zaten fazlasıyla almış, toplumda saygı görmüş, lider olmuş, iyi bir isim bırakmış. Ancak ebedi karşılık yani ahiret kurtuluşu iman gibi çok özel bir şarta bağlı.
Bu da bizi bir sonraki kritik soruya getiriyor. Topluma bu kadar faydası dokunmuş birinin tüm çabaları ahiret perspektifinden bakıldığında tamamen boşa mı gitmiş oluyor?
Kur'an'ın bu konudaki cevabı çok güçlü bir metaforla geliyor. Saçılmış zerreler. Yani iman temeli olmadan yapılan amellerin ahirette bir ağırlığı, bir değeri kalmıyor. Tıpkı temeli olmayan o en görkemli binanın bile sonunda yıkılıp toza dönüşmesi gibi.
Peki, tüm bunlardan ne anlamalıyız? Yani Velid'in bu hikayesi bize bugünün insanına ne söylüyor? Bakın, bu tablo aslında her şeyi çok net özetliyor. Bütün fark motivasyonda, yani niyette yatıyor. Amellerin ardındaki niyet, yaratıcının rızasını kazanmak olduğu zaman o amel hem bu dünya hem de ahiret için bir anlam kazanıyor. Aksi halde karşılığı sadece bu dünyayla sınırlı kalıyor.
Yani Velid'in hikayesi bize özetle şunu söylüyor. Eğer amelleriniz bir binaysa, o binayı sonsuzlukta ayakta tutacak tek temel imandır. O temel olmadan en görkemli eylemler bile zamanın ve mekanın ötesinde bir anlam taşıyamaz. Ve bu da bizi son bir soruya getiriyor. Günümüz dünyasında sürekli olarak ne yaptığımızla, yani eylemlerimizle ölçülüyoruz, değil mi? Peki bu eylemlerin ardındaki neden, onları dayandırdığımız o en temel inancı ne kadar düşünüyoruz? İşte bu sanırım hepimizin üzerine kafa yorması gereken bir soru.